Ya. Xatirê te ra hes keno ha.
Bir şey basıyor parmağım. Tekrar mi? Rejimi.
Siz yine atabilirsiniz.
Bir dakika, fotoğraf çekti.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hak saygı sağlam
inşallah. Amin, amin, amin.
Oylarına sahip çıkmaya ve geleceğimizi değiştirmeye bütün halkımızı davet ediyoruz. Sabahtan da okullarımızı vekillerimizle birlikte geziyoruz. Katılımımızı daha güçlendirelim, daha kuvvetli olsun. Geleceğimizi hep beraber değiştirelim. Okullarımızı geziyoruz. Katılımımızın daha güçlü olmasını istiyoruz. Geçen seçim daha güçlüydü, daha katılım yüksekti. Yaşlılarımız, hastalarımızı taşımaya hazırız. Hep beraber bu süreci halkımızla birlikte irademize sahip çıkarak sandıklara giderek oylarımızı kullanalım. Hak ihlalleri çok yaşanmadı ama kendimize sahip, oylarımıza sahip çıkarak sandıklara gitmeyi bütün arkadaşlarla birlikte, halkımızla birlikte sandıklara giderek oylarımıza sahip çıkalım. Saat 5'ten sonra sandıklar kapandıktan sonra okullarımıza giderek sınıflarda sandıklarımıza sahip çıkalım. Lütfen halkımızı okullara çağırıyoruz. Sandık başlarında görev almalarını, sandıklarına sahip çıkmaları, sayımları, seçmenlerimizi hep birlikte sayarak, beraber sahiplenerek sandıklarımıza sahip çıkalım.